Çekim yasası. Bilim, bilinç ve enerjiyle yaşamını yeniden tasarla. 1. Çekim yasası nedir? Çekim yasası, kısaca enerji benzeri enerjiyi çeker prensibine dayanır. Düşüncelerimiz, duygularımız, inançlarımız ve eylemlerimiz aynı hizaya geldiğinde, odaklandığımız deneyimleri daha sık fark eder, seçer ve hayatımıza çekeriz. Albert Einstein bu noktada şöyle der: Hayatınızda istediğiniz gerçekliği yaratmak istiyorsanız, onun frekansına uyumlanın. Gerisi kendiliğinden gelecektir. Bu yasa, hem spiritüel bir bakışta, frekans eşleşmesi olarak hem de psikolojik bir bakışta, odaklanma, beklenti ve davranış kalıpları olarak açıklanabilir. 2. Enerji, frekans ve titreşim, bilimin söylediği. Nikola Tesla der ki, eğer evrenin sırlarını öğrenmek istiyorsanız, enerji, frekans ve titreşim üzerine düşünün. Her şey enerjiden ibarettir ve düşüncelerimiz de titreşim yayar. Bu titreşimler, benzer frekanstaki deneyimlerle rezonansa girer. Başka bir deyişle, nasıl titreşiyorsan, onu çekersin. Gregg Braden de bu noktayı destekler. Kalp enerjimiz, kuantum alanı doğrudan etkiler. Hissettiğimiz duygular evrenle sürekli iletişim halindedir. 3. Çekim yasasının mekanizması, 4 katmanlı sistem. Çekim yasası, düşünce ve duygu gücünün yanı sıra bilinçaltı programlama ve eylem temelleri üzerinde çalışır. 4 ana katmanda işler. Birinci odak katmanı, zihnin neye dikkat ederse onu daha çok görür. İkinci duygu katmanı, duygular, hedefe giden enerjiyi güçlendirir. Üçüncü inanç katmanı, kimlik algımız, kabul ettiğimiz fırsatları belirler. Dördüncü eylem katmanı, net niyet, doğru duygu ve destekleyici inanç, bizi doğru adımlarla fırsatlara yaklaştırır. Formül basit. Niyet, his, İnanç, eylem, tekrar. Dördüncü. Bilinçaltı programlama ve beynin gücü. Dr. Joe Dispenza, çekim yasasının sadece düşünce gücüyle değil, bilinçaltının yeniden programlanmasıyla çalıştığını savunur. Farklı bir yaşam yaratmak istiyorsanız, beyninizi farklı düşünmeye ve hissetmeye zorlamalısınız. Joe Dispenza'nın tavsiyeleri. Meditasyon ve görselleştirme ile bilinçaltı yeniden eğitilir.
Geçmiş alışkanlıkları kırmak için yüksek duygusal enerji kullanılır. Beyin dalgaları değiştirilerek, gelecekteki benlik bugüne çekilir. Doktor Bruce Lipton ise, İnançların Biyolojisi kitabında şunu açıklar. Hücrelerimiz, bilinçaltındaki düşüncelerimizle doğrudan etkilenir. Eğer zihnimizde ben hak etmiyorum inancı varsa, bilinçaltı sürekli bu doğrultuda bir gerçeklik yaratır. Çözüm, olumsuz inançları fark edip dönüştürmek. 5. Düşünce, duygu ve maddenin bağlantısı. Doktor Masaru Emoto'nun ünlü su molekülleri deneyi, çekim yasasının bilimsel yönünü destekler. Olumlu kelimeler, güzel müzikler ve iyi niyetler su kristallerini estetik ve dengeli hale getirir. Olumsuz düşünceler ise bozuk ve düzensiz kristaller oluşturur. İnsan bedeninin %70'i sudan oluştuğu için, düşüncelerimiz doğrudan hücresel seviyede titreşim yaratır. 6. Teknikler ve uygulamalar. Çekim yasasını hayatında etkin kullanabilmek için bilim insanlarının önerilerini modern tekniklerle birleştirelim. Görselleştirme, visualization. Günde 2 kez, 2-5 dakika. Hedefin gerçekleşmiş gibi bir sahne hayal et. Örneğin, Tesla'nın frekans prensibine uygun olarak zenginlik istiyorsan, kendini onay e-postasını alırken hayal et. 5 duyu kullan, ne görüyorsun, ne duyuyorsun, ne hissediyorsun? Olumlamalar, affirmations. Napoleon Hill şöyle der. Zihin neye inanırsa, onu başarır. Gelirimi artıracak becerileri hızla öğreniyorum. Ürettiğim değer, artan şekilde karşılığını buluyor. Affirmations, soru tabanlı olumlamalar. Rhonda Byrne'nin The Secret kitabındaki yaklaşımı destekler şekilde. Neden fırsatları her geçen gün daha kolay çekiyorum? Neden bolluk bana doğal olarak geliyor? Şükran ritüeli. Gregg Braden ve Deepak Chopra'ya göre şükran, kalbin titreşimini yükselterek çekim hızını artırır. Her gün 5 madde yaz. Bu neden iyi sorusuna birer cümleyle cevap ver. Koherence nefesi, kalp-zihin uyumlaması. Deepak Chopra'nın önerdiği gibi. 5 saniye nefes al, 5 saniye ver. Göğüs bölgesine odaklan ve şükran hissini hisset. 7. İlhamlı eylem ve frekans uyumu. Esther Hicks'e göre, İstediğin şeyleri hayatına çekmenin anahtarı, onların titreşimiyle uyumlu olmaktır. İçten gelen merak, hafif heyecan ve anlam duygusu ilhamlı eylemin işaretidir. Zoraki yapılan adımlar düşük frekans yaratır, bu da dirence sebep olur. 8.
30 günlük uygulama planı, bolluk, başarı, sağlık. Günlük, 20 dakika. Birinci 5 dakika koherence nefesi. İkinci 5 dakika görselleştirme. Üçüncü 3 dakika olumlama, affirmation. Dördüncü 5 madde şükran. Beşinci 20-60 dakika tek odaklı üretim. Haftalık. Pazartesi, hedef revizyonu. Çarşamba, küçük korku listesinden bir adım. Cuma, kanıt defteri analizi. Pazar, vizyon panosu güncelleme. Bu plan, Joe Dispenza'nın beyin yeniden programlama teknikleri ile Napoleon Hill'in başarı bilinci yaklaşımını birleştirir. 9. Çekim yasasında ustalık. Einstein, frekans eşleşmesi olmadan çekim olmaz. Tesla, evrenin dili titreşimdir. Dispenza, beynini yeniden programla. Lipton, inançlarını dönüştür, hücrelerin seni takip eder. Emoto, düşünceler, bedenini yeniden şekillendirir. Rhonda Byrne, şükran, görselleştirme, inanç üçlüsünü uygula. Napoleon Hill, ne düşünürsen, ona dönüşürsün. Chopra Braid, kalbin frekansını yükselt, evrenle hizalan. 10. Sonuç, senin frekansın, senin gerçekliğin. Çekim yasası, sihir değil, enerji, bilinç, eylem dengesidir. Düşüncelerini seç, duygularını yönlendir, inançlarını dönüştür ve küçük ama ilhamlı adımlar at. Unutma, Tesla'nın dediği gibi. Eğer enerjini ve frekansını değiştirirsen, yeni bir dünyaya geçiş yaparsın. Çekim yasası hakkında önerebileceğim kitaplar. Sır, Rhonda Byrne. İste ve sana verilsin, Esther Jerry Hicks. Düşün ve zengin ol, Napoleon Hill. Çekim yasası, Abraham öğretilerinin temelleri, Esther Jerry Hicks. Bilinçaltının gücü, Joseph Murphy. Kendin olma alışkanlığını kır, Dr. Joe Dispenza. İnancın biyolojisi, Dr. Bruce Lipton. İlahi Matris, Gregg Braid. Başarının 7 Spiritüel Yasası, Deepak Chopra. Videoyu beğendiysen, abone olmayı unutma. Bildirimleri aç, yeni içerikler anında cebinde. Daha fazlası için diğer videoları da izle ve yolculuğa devam et.